İlk Doom oyunları oynanış ve kalitesiyle ünlü olduğu kadar aynı zamanda neredeyse her şeye portlanabilmesiyle de ünlüydü. Yıllar içinde Doom'u garip cihazlarda çalıştırmak işin meraklıları tarafından bir spor haline geldi. Bugün Doom oynayabileceğiniz en garip 7 cihaza göz atacağız. Ben Bora ve iyi seyirler. Yazıcı. Yanlış duymadınız. Evet, yazıcı. Kartuşunuz bittiyse yenisini beklemekten canınızın sıkılmasına artık gerek yok. Yazıcınızı hackleyerek teknik servis gelene kadar bir sürü canavar öldürerek keyifli dakikalar geçirebilir. Ayrıca düşmanlarınızın kanını kırmızı mürekkep olarak da kullanabilirsiniz. Hesap makinesi. Modern hesap makineleri insanlığın Ay'a giderken kullandığı bilgisayarlardan daha güçlüdür. Durum böyle olunca hesap makinelerinin işlem gücü sadece çarpmaya bölmeye harcamak gerçekten büyük bir israf olurdu. İsraf olmayacak tek şey ise sadece sayıları değil düşmanları da çarpmak. Dijital kamera. Ailenizin, manzaraların, sevgilinizin veya aklınıza gelebilecek tüm güzel şeylerin fotoğraflarını çekebilirsiniz. Ama bunlardan hiçbiri kameranızın ekranında ortadan ikiye bölünen şeytanlar kadar güzel gözükmeyecek. Gülümse çekiyorum dedikten sonra pompalı tüfeğinizi düşmanlarınızın boğazına kadar sokabilirsiniz. Osiloskop. Elektrik geriliminden zamana bağlı değişkenleri takip etmek sıkıcı olabilir. Motorlu testereyle düşmanların üzerinde koşarken onların zamana bağlı gerilimlerini gözlemlemenin değeri ise paha biçilemez. ATM. Aslında üzerinde Doom çalışması en kolay olan cihaz ATM'dir. Çünkü zaten Windows işletim sistemi ile çalışmakta. Ama yine de banka logosu ve borçlar yerine iyi oynanış görüntüleri görmek gayet keyifli. Doom. Başlığı yanlış duymadınız. Zira Doom'un içinde gerçekten Doom oynayabiliyorsunuz. Oyunun içine yerleştirilmiş bir bilgisayar üzerinde çalışan Doom içinde Doom, normal Doom'da ne görüyorsanız onu görmenizi sağlıyor. Porsche 911. Bakkala giderken sola kırdığınız direksiyon aynı zamanda bir şeytanın boğazına saplanan motorlu testere olabilir. Doom çalıştıran açık ara en garip cihazlardan biri olan Porsche 911 şahsen benim iyi araba standartlarımı değiştirdi. Artık bir araba Doom çalıştırmıyorsa benim için iyi bir araba değildir. Arabalarda oyun oynama merakı Tesla marka araçlarda da bulunmakta. Oyunları arabanın direksiyonuyla ya da dokunmatik olarak oynayabilirsiniz. Hatta araç Cyberpunk 2077'yi bile oynatabilmektedir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle oyun içeriği gelecek, takipte kalabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.